Muhtemelen bütün sorularınız dükkan dükkan burayla ilgilidir. Ee, buraya bekliyoruz. İstanbul'un turizmi, sanatı, kültürü e, tek bir semte, tek bir e, bölgeye sıkışacak bir şey asla değil. İstanbul'un bütününe yayılacak ve çok noktası, çok destinasyonu olacak. Dünyanın yoğun ilgisini çekecek. Burası da açıkçası e, o önemli noktalardan birisi olacak. E, ve Fatih'in de uçtan uça her noktası artık bütün misafirlerin gezmek için can atacağı yerler haline geliyor. Bunlardan birisi de burası. E, hem tasarımcılarımıza, sanatçılarımıza hem İstanbul'umuza, tarihimizin, kültürümüzün gelişimine hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Herhalde o kadar değil mi?
Efendim Meral, Meral, evet.
Başka. Öyle mi?
Meral Akşener'in sen Meral Akşener'in grup toplantısında bir açıklaması oldu sabah. Bizi engelleyen Beştepe değil Saraçhane dedi ve seçim için açı, asılacak billboardların bir telefonla engellendiğini söyledi. Bir açıklamanız olacak.
Ee, bizim öyle bir e, engelleme veya bu tarz e, girişim, eylemde bulunmayacağımızı en iyi kendileri bilirler. E, bu noktada e, ne için yaptığını bilmiyorum bu açıklamayı ama e, muhtemelen e, bu billboard meselesi, çünkü öyle bir yansıyı bana gösterdi arkadaşlar. E, bir kere bu işin sadece İstanbul'u yok, muhtelif şehirleri var. E, bu işler de şehirlerde, firmalarda, firmalarda yönetiliyor. Onlarla konuşabilirler, görüşebilirler. Belli ki İstanbul'da ve Ekrem İmamoğlu üzerinden konuşmak e, veya Ekrem İmamoğlu'na taş atmak e, böyle bir prim yapacak zannedilir e, şekle doğru gidiyor. Hayırlısı. Neyse, Allah'tan alışığız. E, bize atılan hiçbir taşın etkisi olmaz. Bize doğru gelirken taşların her birisi havada güle dönüşür. Dikkat etsinler. E, bizim öyle bir endişemiz yok. İnsanlara karşı, demokrasiye karşı her zaman sorumluluk hissettik ve hiçbir daim bu sorumluluğun dışında da hareket etmedik. Yine ilave ediyorum, bunu en iyi Sayın Akşener bilir.
Efendim, efendim siz bu aç, e, çok özür diliyorum. Programlarınızda yaptıklarınızı anlatmayı tercih ettiğinizi belli ediyorsunuz ama şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da her programında size hedef alan açıklamaları var. Özellikle siz yaptıklarını söyledikçe o beş yılda aslında e, onun tabiriyle yan gelip yattığınızı dile getiriyor. Yine en büyük bütçeyi size verdiğini ama sizin buna karşılık proje değil bahaneler ürettiğinizi e, söylüyor. Bu, bu sözlere karşılık ne diyeceksiniz?
E, hep söyledim, söylemeye devam edeceğim. E, ilk randevu verdiğinde e, kendisini ziyarete gittiğimde, yani iki bin on dokuz iki bin yirminin Ocak ayıydı galiba, tam tarihini hatırlamıyorum. Bana olan ilgisini o ilk ziyarette hissetmiştim.
Ve bu ilgisi hiç bitmedi. Yani her daim beni takip ettiğini görebiliyorum. E, hatta gece gündüz takip ettiğini hissedebiliyorum. Bir endişem acaba beni takip etmekten yoruluyor da gece uykusuz mu kalıyor diye Sayın Cumhurbaşkanımız düşünmeden edemiyorum. E, bu yoğun ilgisini bana göstermesi e, inşallah görevini yapmaya engel olmaz, mani olmaz. Biraz engel olduğu belli. Matematik demiştim daha önce Sayın e, e, Kurum'un açıklamalarında e, ve bir metro hesabı yapmıştı. Gerçekten matematiğin e, dip zafiyetini yaşattı bize. E, orada da bir hesabı, bir artı eksiği, çarpanı bu kadar eksik bir e, yorumu görmemiştim. Yine matematik sorunu yaşayan bir e, ekiple karşı karşıyayız. Açıkçası şöyle bir baktım. E, yanlış hatırlamıyorsam e, rakamlar şöyleydi. yetmiş dört bin beş yüz lira iki bin on dokuzda e, Cumhurbaşkanlığı maaşı vardı ve o günkü kurlarla on üç bin beş yüz dolar yapıyordu. E, bugün de e, yine yanılmıyorsam o maaş yüz seksen üç bin lira civarında bir maaşa çıktı ama ne yazık ki altı bin dolara inmiş değeri. E, yani e, bence bu hesaplara bakınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bütçe hesaplarını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili e, matematiğin faydasıyla e, süreci daha iyi okuyabilirler ve daha da iyi görebilirler. Zira bazen şunu da düşünmeden edemiyorum. Yani beş yıllık iktidarında e, kendisine bile faydası olmayanın e, insanlarımıza nasıl faydası olacak? Bıraksınlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden, bütçeler üzerinden yorum yapmayı ki e, bizim liyakatli ve işini, e, ekonomisini, bütçesini iyi yöneten, e, az önce ifade ettiğim gibi birlikte çalıştığım yol arkadaşlarım, o milletin evlatları e, ekonomi kurallarına ve e, icraatlerin e, daha iyi yapılmasına dönük yönetiyorlar. Bütün zorluklara rağmen yönetiyorlar. Türkiye'deki enflasyona dönük yönetiyorlar ama e, şu anda görüyoruz ki Türkiye'yi yöneten e, akıl, zihniyet e, ve Sayın Cumhurbaşkanı e, bizim bu rakamlarımızda İstanbul'un işiyle uğraşmasın, emeklinin zor geçindiği e, ve onun aldığı maaşla ilgilensin. Açlık sınırının altında kaç milyon hane var bütün Türkiye'de, ona baksın. E, ve yine söyleyeyim, Türkiye'deki döviz artışına, maliyet artışlarına çare bulsun, çözüm bulsun. Görevi ve sorumluluğu o. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nı da, görevini yapmaya davet ediyorum.
Peki pazartesi günü Cumhurbaşkanı İstanbul'daydı ve İstanbul Havalimanı metrosunun Gayrettepe bağlantısının açılışını gerçekleştirdi. Siz davetli miydiniz?
Sizce?
Diyorum yani yoğun ilgisinden dolayı açılışa bile davet edemeyen bir kadroya sahip. Kendileri talimat veriyor herhalde, öyle düşünüyorum. Çünkü yangın söndürmeye e, onun tensipleriyle gittik diyen bir anlayış e, muhtemelen bizi bu tür açılışlara davet etmekten endişe ediyorlar. Şimdi dedik ya yarın faks yollayabilirler, bir davet faksı, ama davet etmiyorlar. E, ama ben yine de çok geç de olsa, çok büyük e, maliyet farklarına maruz da kalsa e, İstanbul Havalimanı'na e, yapılan metro hattının Gayrettepe'ye e, gelmiş olmasından mutluyum. E, ama beni daha önce olduğu gibi bu açılışa da, daha doğrusu hiçbir <laughs> açılışa da davet etmeyen e, bir ekiple karşı karşıyayız. Kendisinin zannediyor, yani yaptığı işi, kullandığı bütçeyi e, ve şu anda yönetmek arzusunda olduğu bu şehri kendisine ait zannediyor. Bu, bu anlayışın tezahürü, ürünü. Biz ise şöyle bakıyoruz, milletin, millete ait, mesela buranın açılışlarını bütün devletimizin, bütün kurum kuruluşlarına, ekibine yeni değil on yıldır aksatmadan yaparız. Ya beni bir tane şaşırtan olmadı. Yani ne yazık ki kamu görevlerinde, mülki idare amirlerinden bakanlarına varıncaya kadar bizim açılışlarımıza gelmediler, gelemiyorlar. Bunun da tek sebebi Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu tutum ve tavrıdır. Milleti bu anlamda birbirinden uzaklaştırmaya gayret ediyorlar ama işte gördüğünüz bu atmosferde yaptığımız gibi biz milletimizi birleştirmeye, buluşturmaya devam ediyoruz. Israrla davet eden ve hani bu toprakların o derin e, kültürüne, anlayışına, uzlaşma e, tutumuna yakışan e, tavırlarla yolumuza devam ediyoruz. Davet etmesinler, biz etmeye devam edeceğiz.
Efendim, o metro hattının bir durağı var, Kağıthane. Kağıthane durağında da bir tane figür var, İstanbul figürü. O İstanbul figüründe de bir tane kanal geçiyor. Kanal İstanbul'u temsilen. Ee, neler söylemek istersiniz?
Ben çok şey söylerim Kanal İstanbul'la ilgili de Kanal İstanbul'u e, yani ağzına almayan Sayın Kurum'a sorun. Yani dilinden düşürmeyen ama şu süreçte de tek bir kelime dahi duymadığımız Sayın Kurum'a Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsunuz diye medya bir sorsun, bir duyalım bakalım. Yine acaba halkın gündeminde olmayan şeyler bizim gündemimizde değil midir diyecek diye merak ediyorum. Lütfen basın e, mensuplarımız kendisine bu soruyu sorsunlar.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Özgür Özel'e yönelik de açıkla, e, eleştirileri de vardı. Orada Özgür Özel'in adını geçirirken eş genel başkan tabirini kullandı. Oradaki diğer başkan olarak da sizi Gösterildi. Ne söylemek istersiniz? Yani ona ithafen aslında yorumlandı da siz nasıl yorumlarsınız?
Yani bu, bu nezaketsiz tutum ve tavırlar ne muhatabım ne de cevap vereceğim bir niteliğe sahip, e, kötü söz sahibine aittir.
Ekrem Bey, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu e, kapalı gişeleri kaldıracaklarını söyledi. Bağlantı gişelerini, karayollarını. Sizin de daha önce bir e, yine yazınız olmuştu Ulaştırma Bakanlığı'na. Mahmut Bey'deki trafiği çözmek üzere.
Uzatın diye, evet.
Evet, uzatın diye ama bir çözüm olmamıştı. Şimdi Murat Kurum'un vaatleri de arasında bu yine her zamanki gibi. E, peki Ulaştırma Bakanlığı'nın bu açıklaması, seçim süreci de başladı. İstanbul'u kazanmak için bir vaat diyebilir miyiz?
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi kaldırsın e, Sayın Uraloğlu e, doğru bir şey yapıyor. E, en azından iyi bir şey yaptığında biz onları teşekkür ediyoruz. Umarım kaldırırlar. Umarım Mahmut Bey gişelerini daha önce yazdığımız gibi daha ileriye taşırlar. Ya da Mahmut Bey gişeleri ve çevresindeki trafik düzenlemesi yetkisinin Ulaştırma Bakanlığı'na ait olduğunu bilmeyen e, Sayın Kurum'a da bu yönüyle belki bir briefing daha verip beraberce e, bilgisayar ekranına ya da haritaya bakmalarını tekrar öneriyorum. Orada belki eksik bir briefing vermiş olabilir. E, bu tür noktalardaki düzenleme e, çalışmalarında da Sayın Bakan'ı e, bu değerli kararı gibi kararlar almaya, mesela Mahmut Bey gişelerindeki trafik sorunu çözmeye davet ediyorum. Ya da yazdığımız yazıya göre bize yetki versinler, biz yapalım. Teşekkür ederiz. Sağ olun.